Babam sizi nereden tanıdığını çıkarmaya çalışıyor. Çağrışım yöntemi.
Mahkemeye çağrışmadan ben lavaboya gidiyorum. Tamam mı? Müsaadenizle.
Ben de seninle geleyim.
Ben de. İzninizle, izninizle, izninizle.
Gene başladılar. Tuvalet bahane. Utanmasalar masada kulaktan kulağa konuşacaklar.
Seni çok seviyorum.
Ben de.
Aslan sırılsıklam aşık olmasa bir saniye durmam şu masada ama... İşte.
Ne güzel yapmışsın bu patatesi daha. En son nerede yemiştim ya?
Yeriniz hazır Turan Bey, buyurun.
İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Açlıktan biraz gözüm karardı herhalde.
Özür dilerim. Güneşi batıracağız diye keşke ısrar etmeseydim.
Olsun. Çok güzeldi ama.
Siz de çok güzelsiniz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Turan'la Banu. Allah Allah.
Mersi.
Ne işleri var burada? Kızın beline silah dayamış. Adam Banu'yu rehin almış. Bir rezalet çıkmasa bari. Beni görmemesi lazım.
Hayrola?
Ee, birden ter bastı.
Burası çok sıcak oldu da ondan ya.
Ee, evet. Ee, e, Aslan e, yer değişelim mi? Orası daha iyi galiba. Ha?
Yo, aynı.
Ee, Lale sen de gel. Çocuklar siz oraya geçin. Hı? Geç.
Beter olur inşallah.
Sıcakları söyleyelim.
Bana sormayın, ağzımı açmam yasaklandı.
E, ses tellerinde bir problem vardı, doktorunu aradık içeride.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Bunlar kesin rahatsız, ben sana söyledim.
Aldatılmak böyle bir şey işte ya.
Saçmalama. Adam Banu'yu rehin almış.
<laughs> Ay, Mete çok komik bir şey söyledi de.
Bize de söyleyin, biz de gülelim, ortam ısınır.
Hiç gerek yok Hamit Beyciğim. Mete Bey zaten terliyor.
Onları öyle görmeye dayanamıyorsun değil mi? Eylülcüğüm, e, burası çok soğuk. Hadi yer değişelim, baban üşütecek.
Olur da.
Gel canım, gel, gel.
Mete Bey, ihale için ne teklif verecek? Bir bilginiz var mı?
Ee, yo. Neden sordunuz?
Ben size bir şey teklif edecektim de. O yüzden.
<laughs> Ya gerçekten mi?
Bana bir iki evrak lazım.
Ah, nüfus kağıdım yanımda.
Ben Mete Bey'e ait evraklardan bahsediyorum.
E, evlenmek için patronumdan muvakkatname almama gerek yok ki Turan Beyciğim.
Evlenmek mi?
Ee, şey, ay heyecandan şey oldu değil mi? Ee, pardon. <laughs>
Bir rezalet çıkmasa bari. Adam bildiğin mafya. Öldürecek. Benim yüzümden bir masumu öldürecek.
Mete Bey.
Baba, iyi misin?
Ee, yüzümü yıkayacağım.
Eh, makyajımı tazeleyeceğim.
Ben artık bir şey söylemeyeceğim.
Ay beklemeyin siz gidin, dönerim ben.
Hayatta bırakmam.
Hı, peki.
Alçak herif. Banu, Banu, kurtuldum.
Kurtuldun mu? Hii! Lale Hanım.
Lale.